Işık yüzünden ama şu anda bu bağlantı oluştu. Aslında bizim programın kullanım kolaylığı sağlayan en büyük yönü de tek bir hedef gütmesidir. Yani bizim programın kullanımındaki tek hedef pano tesisatı hazırlamaktır. Panonun içini çizmektir. Yani diğer programlar gibi hem mekanik, hem elektronik, hem pano çizimi gibi farklı seçeneklerde kullanılmaz Cofaso. Yalnızca pano çizer ve kumanda devresi çizer, güç devresi çizer. O yüzden kullanımı çok kolaydır. Şu anda motorum ve motor koruma şalterimi bağladım. Arada kablo bağlantısı oluştu otomatik olarak. Ve bakın sağdan sola doğru bir çerçeve açtım ve bu üç kabloyu seçili konuma getirdim. Klavyeden delete'e bastım ve kablolarımı sildim. Yani şu anda arada herhangi bir kablo bağlantısı yok. Silindi. Peki bunu nasıl düzelteceğim? Dedik ki bizde yan taraftan çizgi alıp sembollerin arasını çizmek gibi bir özellik yoktur. Bizde karşı karşıya getirirsin, sistem otomatik olarak bağlar. Peki bu arayı sildik. Şimdi ne yapacağım? Eğer kablolardan bir tanesi veya hepsi silindiyse herhangi bir sembolü, yani motor koruma şalterini veya motoru bir grid hareket ettirmek, bakın dört tarafı ok işaretini gördüm ve bir grid aşağı çektim motorumu, bağlantı tekrar oluştu. Bağlantı silinirse sembollerden herhangi birini bir grid hareket ettirin, bağlantı tekrar oluşacaktır. Şu an aradaki bağlantıyı oluşturdum. Gördüğünüz gibi motor koruma şalterimi koydum, motorumu koydum. Sistem birbirine bağladı bunları. Biraz yukarı çekeyim. Şimdi de motor koruma şalterine bir enerji girişi göstereyim. Bakın sembolü tutup sürüklerken kablo bağlantıları kesinlikle kopmaz. Sembol hareket eder ama kablo her zaman bağlıdır. Çünkü kabloyu tutup çekerek kopartamazsınız bakın. Kablo her zaman sembolümün ucunda bağlı olarak geliyor benimle. Kabloyu semboller arası gezdirmek için de, yani semboller illa karşı karşıya gelecek diye bir kural yok. Yan yana da olabilir bu semboller. Onun için de bakın hemen sağ tarafta gördüğünüz T parçaları ve köşe parçalarımız mevcut. Kabloyu farklı yerlere taşımak için, bağlantı yapmak için de bu T parçalarını ve köşe parçalarını kullanacağız. Örneğin aldım ben uygun yönden T parçamı. Bakın T parçasına buradan tıkladım. Bana dedi ki sistem kütüphanesinin içinden geliyorum ben dedi. Okey diyorum. Geldim T parçamı motor koruma şalterimin bir nolu girişine bir kez tıklayıp konumlandırdım. Geldim bir grid aşağı tekrar konumlandırdım ve bir grid aşağı gelerek tekrar konumlandırdım. Escape tuşuna basarak komuttan kurtuldum. Yani şu anda burada ben enerji giriş barlarımı oluşturacağım ve buradan sisteme devam edeceğim. Panomun içinde veya panolar arası farklı farklı yerlere gidecek bu kablolarım.
Bir T parçası daha alayım. Bu kez motorumun topraklamasını bağlamak için koyayım bunu da. Geldim konumlandırdım. Şimdi bu arayı bağlamak için, yani T parçasıyla motorun topraklama çıkışını bağlamak için de dedik ki köşe parçalarımız var, onları kullanacağız. Aldım köşe parçamı. Geldim motorumun toprak çıkışına konumlandırdım. Hemen aldım bir diğer yönünü. Bağlantı noktalarını karşı karşıya getirdim ve konumlandırdım bakın. Şu an aradaki bağlantılar oluştu. Bu bağlantıların karşı karşıya gelmesinin sebebi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, karşı karşıya nasıl geliyor bu ayaklar? Biz bu ayakları yaparken her bacak arasını 8 grid olarak ayarladık. Bu sistemin içinde sabittir. Her sembolde bacak aralıkları 8 griddir. Yani 8 grid de nedir? Şu mouse'unuzun her hareketi. Örneğin klavyeden kısa yoldan bakın S tuşuna bastım ve grid boyutu diye bir pencere çıktı karşıma S'ye basınca. Şu an bakın grid boyutu 4'müş. Yani benim mouse'umun her hareketi 4 gridmiş. Onu da şöyle göstereyim. Bakın bir bacağın üzerine geldim. 4, 8. İki kez hareket ettirdim. 8 grid atlamış oldum. Her bacağın arası bakın 8 grid. 4, 8, 4, 8. Tabi programın içinde sembol tasarlama, yeni semboller yapma gibi seçenekler de var. Yeni kütüphane yapabilirsiniz. Yeni semboller yapabilirsiniz. Tabi yeni sembolleri yaparken bacak aralıklarını 8 grid yapmazsanız sistemde var olan sembollerle bacakları karşı karşıya gelmez. Bu karşı karşıya gelmeyi sağlamak için de siz de sembol tasarlarken bacak aralıklarını muhakkak 8 grid yapacaksınız. Bakın topraklama bağlantımı da yaptım. Biraz zoomlayayım şöyle, bak kabloyu görebilecek misiniz? Görünmüyor mu? Bak kırmızı kablolar var L parçalarının arasında.
Alttaki görünüyor da yandakiler görünmüyor.
Şöyle seçeyim. Bak şu arası şu anda bağlı. L parçalarıyla bu arayı bağladım ben. Tam ekran diyorum. Şöyle komple seçeyim. Şimdi gelelim sistemin içine. Motorun çıkışına yani klemenslerimizi koyalım. Dedik ki en çok IC kütüphanemizi kullanacağız. Klemens elektrikte ne diye geçer? Klemens'in harfi X'tir. Bakın X'e bastım. Tüm klemensler karşıma geldi. Aldım buradan klemenslerimi. Geleceğim motorumun çıkışına, daha doğrusu panomun çıkışına klemensimi konumlandıracağım. Bakın geldim ilk klemensimi konumlandırdım. X1 dizini klemens dedi. Üretim panosundaki, pardon, üretim tesisindeki ana dağıtım panosunun X1 dizini klemensi. Tamam dedim. Geldim 2 nolu klemensim. Bakın numarasını otomatik olarak kendisi veriyor. 3 nolu klemensim.
Ve PE topraklama klemensim. Dedik ki 4 nolu klemensi ben şu anda topraklama hattına koydum ve bu klemensin bir topraklama klemensi olduğunu belirtmek için ne yapacağım? Bakın sembollere bir kez tıklarsanız seçili konuma gelir. Çift tıklarsanız da özelliklerini karşınıza açar. Bakın klemens'e geldim, çift tıkladım ve klemens'in özellikleri karşıma geldi. Üretim tesisindeki X1 klemens'in 4 nolu klemensiyim diyor. Bakın hemen altta klemens tipi diye bir alan var. Klemens tipine bir kez tıkladığınızda nötr klemensi mi, topraklama klemensi mi diye farklı farklı seçenekler karşıma çıktı. Ben topraklama hattına koymuştum bu klemensi ve PE izolasyon yani topraklama klemensi olarak klemensimin tipini değiştirdim. Nötr klemensi olarak kullanmış olsaydım da aynı yerden nötrü seçecektim ve klemensi nötr klemensi olarak atamış olacaktım. Okey dedim. Şu an hattımın çizgisi kesik kesik bir hal aldı. Ben bu hattı bir kez topraklama olarak atadıktan sonra nereye götürürsem götüreyim kablonun ucunu, bakın bu sürekli topraklama hattı olarak kalacak ve panonun her yerinde bu şekilde dolaştırabileceğim ben bu kablomu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Motor bildiğiniz gibi panonun içinde olmaz. Motor sahada olur, dışarıda olur. Panodan kablolar çıkar, gider motora bağlanır. Motor dışarıdaki bir elemandır. Panonun içindeki bir eleman değildir. Yani buradan ne anladık? Klemens, bu klemensten aşağıda kalan kısım panodan çıkıp sahaya giden kısım. Yani şu koyduğum klemensler panonun çıkış klemensleri. Biz de buna sistemin içinde panodan çıkıp sahaya giden kablolara kablo, klemensten yukarıda kalan yani panonun içinde kalan kablolara da pano içi kablaj olarak bir isim verdik. Pano içi kablaj tabirini gördüyseniz anlayın ki o panonun içindeki kablolardır. Kablo diyorsa kablolar panodan çıkıp sahaya giden kablolardır. Örneğin ben panomdan çıkıp da sahaya giden kabloların üzerinde kablo tipini ve kablonun rengini veya herhangi bir özelliğini belirtmek istiyorum. Bunun için de ne yapacağım? Bakın burada şu anda eğitim projem açık. 2008 proje grubunun altında. Hemen üstünde 2007 proje açık, örnek proje açık. Yani daha doğrusu sol taraf karışık bir şekilde. Projemin sayfasını açtım bakın. Hemen üstte diyor ki tüm projeleri göster diye bir alan var. Buradan Seçip sadece aktüel projeyi göster derseniz sadece üzerinde çalıştığınız projeyi görürsünüz. Bakın şu anda örnek projeyi ve diğer kullanmadığım sayfaların hepsini kapattı ve sadece üzerinde çalıştığım projeyi karşıma açtım. Sadece aktüel projeyi göster. Dedik ki panodan çıkan kabloların özelliklerini girmek istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Hemen geleceğim değiştir menüsüne. Bakın değiştir menüsünün altında zaten menünün tüm içeriği Türkçe. Her şey Türkçe. Biraz karıştırıp kafa yorduğunuzda çok kısa bir zamanda öğreneceksiniz. Her şeyi deneyin, kullanın, yapın. Bozulsun, problem değil. CD'si var nasıl olsa. Kablo konumlandır diyor bakın. Kablo konumlandır. Resim ikonu da varmış, hemen sol tarafında gösteriyor. Seçtim kablo konumlandırımı. Geldim kablolarımın başladığı noktaya bir kez tıkladım. Mouse'umu bırakmıyorum. 4 kablomun da üzerinden geçtim. Çünkü aynı bilgiyi 4 kabloya da gireceğim için 4 kablomun da üzerinden geçirdim ve kablolarımın bittiği noktada